Uzay Mutfağı. Bir astronot dostum X iki bin on üç gezegenine gitti ve bana anı olarak oradaki bir lokantanın menüsünü getirdi. Sizin için buraya kopyalıyorum. Ma- mezeler: Şişe mantarı sosunda nehir çakılı, kurulama kağıdı kızartması, kömür dilimleri. Çorbalar: Et suyunda gül, mürekkep sosunda kurutulmuş karanfil, fırında masa ayağı, kıyılmış ampul yağında kızartılmış pembe mermer eriştesi, kurşun şehriye. Ana yemekler: beton bifteği, kumbara şiş, ızgara hüzün, kiremit salatası yanında tuğla kızartması, hindi göğsü do notası, piston ile haşlanmış otomobil kaportası, kızartılmış musluk, bilgisayar klavyesi tuşu. Özel yemekler, kendin pişirebilirsin. Bu son ifade X iki bin on üç gezegeninde her şeyin yenilebilir olduğunu ortaya koyuyor. Bu gezegende asfalt bile yeniyor ve sindiriliyor. Dağlar da mı? Evet, onlar da. X iki bin on üç gezegeni halkı Alp Dağları zincirini bile yiyip bitirmişler. Diyelim ki biri bisikletiyle gezmeye çıkıyor, karnı acıkınca söküyor ve selesini ya da lastik pompasını yiyor. Çocukların en sevdikleri şey de çıngırakmış. Öğrendim. Kahvaltı şöyle ediliyormuş. Çalar saat çalıyor, uyanıyorsun. Çalar saati kaptığın gibi iki lokmada yutuyorsun. İyi geceler.